Şimdi Umut Conta'ya geldik. Arabanın külbütör kapağı için conta kestireceğiz. Kapağımızı da yıkattık.
Ver şunu sana.
Efendim usta?
Hı.
Ha.
Buralar geçeyim. Geçelim.
Ah.
Buyur abi.
Güzel. Benim de yemin ederim içimden bu geçiyordu. Bak yemin billahi ederim aklımdan bu geçiyordu ya.
Ne yaptın abi?
Adamsın. Niye kaybettiniz bu contayı sormuyorum artık. Kestirmeye geldiğiniz için sağ ol, Allah razı olsun.
Mustafa abi satmış çantayı.
Contayı mı satmış? Civataları da yok.
Nasıl yok?
Civatalarım da kayıp.
Çözeriz acaba.
Neyse. Böyle işin arkasında duran ustalara bayılıyorum. Allah onların var ya birini bin etsin. Yemin ederim.
Hmm.
Hiç darda koymasın Allah onları.
Hmm. Ne böyle istedin mi?
Neyse sargı elini değmedi.
Abi cam şeyi var, kaşındırır.
Alışkınız.
Vallahi sen bilirsin.
Biz hep sargı.
Ben eldiven taktım yine de hala kaşınıyorum.
Biz artık unuttuk belki. Manifold taktık yani.
Manifold taktınız mı? Helal olsun, sağ ol. Videosunu çekemedik ama olsun. Egzozun bir turbonun arkasındaki boruyu sa sa sarmaması değil, malzeme gelmediği için sarmadım.
Ben takmadım, sarmadım.
Şimdi bugün saracağım.
Yetmedi mi?
Yetmedi değil, gelmedi. Dün, dün oraya suyun içine bırakmıştım şeyi.
Evet.
Yani o yüzden takmadık işte.
Hangisini çekeceğimi şaşırdım ya. Neyse ikisini birden çekeyim. Tek bir video olarak yaparız bunu.
İsmail abi ben gideyim mi o zaman?
Sen ee, ama ben şimdi hemen sizin dükkana gelmeyeceğim. Ben Armağan'ın oraya gidiyorum. Şu kapağın contasını taktıracağım.
Tamam, sıkıntı yok, bunun acelesi yok senin.
Uzun bir iş değil. Senin dükkan işin var mı?
Kutsal abi alacağım.
Nereden?
Egzozu.
İstersen al.
Eğri yerlerini düzeltsinler, baliyle de yapıştırsınlar, işin gücün rast gelsin.
Baliyi nereye sürecek abi, contaya mı?
İk- İkisine de.
İki tarafa da sürsün. O malzeme dayanır mı diyorsun abi egzozun ısısına?
Evet. En sağlıklısı bu. Başka da olmaz.
Sizin makas da iyi kesiyor.
Evet.
Benim conta önceden tek katlı ama biraz kalın bir contaydı.
Bunun flanşı da biz düzgün değil bak.
Evet.
Yani o sıkıntı olabilir.
Kırılır mı? Kaçırır mı?
Kaçırabilir. Düzgün değil çünkü. İnce.
İnce bir flanş var, evet.
Flanşta bu sağlıklı bir şey olmayabilir.
Şu kaynağın içlerini biraz daha dolgulu yapsalardı.
Kaçırmaz da. Şuradan, şuradan diyor. O iç taraftan demiyor.
Hmm. Hı hı. Burada her türlü conta kesiliyor mu abi?
Hemen hemen her kesebildiğimiz kadar kesmeye çalışıyoruz yani. Bazıları olmuyor. Bazılarını kesiyoruz.
Ustalarım aşağı kolay gelsin.
Sağ ol abi. Hoş geldin. Beraber misin?
Bunlar gelmedi sandım. Ben almaya geldim contayı da. Bir conta üç kişi geldi ustacım. Bizi kullanabilirsin. İş varsa ya bir şeyler yapalım. Daha daha olmaz. Bir tane başka adam yok mu? Toplayıp geleyim.
Benim contamı niye kaybettiniz?
<laughs> Ben ne kaybedeceğim abi? Alüminyum kestirmişsin şöyle bir şey. Ben onu çöpe bile atmış olabilirim. İşe yaramaz bir şey yani. <laughs> Egzoza flanş yaptırmışım contayı yere.
Bir de, bir de diyor ki benim, benim contam diyor çok iyi diyor.
Conta mı?
Ee,
<laughs> İnşallah hurdacını eritmiştir abi.
Peki abi sen o zaman eskisini ver bana. De ki tamam.
Eskisini ne bileyim hiç görmedim ki abi.
De ki bu işe yaramaz abi. Yenisini çektirdi.
Yok görmedim.
abi şey şey
Hiç eskisini karşıma çıkmadı. Ama öyle bir şey çıksa atardım yani kesin olarak.
Yok, atmayacaksın abi.
<laughs>
Adamın malını niye atıyorsun? Belki onun manevi bir değeri var.
Manevi
Ustayla arasında bir bağı var.
Evet.
Kolye yap ayna yasacak bu.
Her şeyi yapabiliriz.
Ustam nasıl yapıyor işi görüyor musun değil mi?
Mantarı kestirdik.
Güzel olur.
Bunu balle yapıştır abi. Geçtim. yüz altının şeyi yok. Kartel contası yok. Hiçbir yerde. Benimkinin karteli. Hiç bulamadım. En son geldim ustama. Ustam bir tane kesti güzelce.
Bulamıyorum değil mi abi?
Üst kapak contası da kesebiliyoruz mu?
Keser. Sinir kapak yaparız. Yapmaz mı?
Sana replika kometik yaparım.
Yaparız sinir kapak contası. Yaparız. Ne? Baksana kalıp var burada bir tane yapacak. Bak. Kalıp gördün mü? Bu kalıp çıkarıyor böyle.
Ciddi mi diyorsun?
Tabii böyle kalıp çıkarıyorsan yapıyor.
E peki mesela orijinali kadar dayanıklı oluyor mu?
Malzemeyi bulamıyorsan mu- mu- muhtaçsın yani.
Mecbur. Mecbur yaptıracaksın. Dayanıklı ya da değil.
Aynen öyle.
Hmm.
Orijinal kadar dayanıklı.
Eski V sekizlerinkini falan bulamıyorum mesela.
Efendim abi?
Yaptırıyorsun.
Orijinal kadar dayanıklı.
Dayanıklı.
Sadece conta zaten kometik alıyorum bunu düşün işte. <laughs>
Kullandığın sacın kalitesine bağlı değil mi aslında bu dayanıklılıkta?
Malzeme.
Takan ustaya da bağlı abi bu iş, anladın mı?
Yani malzeme ne kadar dayanıklı bir malzeme ise.
<laughs> Usta da ne kadar sıkacak, ne kadar ezecek,
Bak bak
Müdürüm burada.
bilecek ki yapacak.
bak dur dur dur. Dur şimdi işçilik burada ortaya çıktı. Üç kat sacdan tek conta oldu.
Tek kat Mehmet'i biliyor musun?
Sen bunları çekiyorsun ya, parasını almam lazım.
Niye? Bunu kimse yapamaz ki.
Nasıl kimse?
Uğraşmaz abi, bunu yapacak, bozacak, bir daha yaptıracak.
Ya sen bunları foto, fotokopi çekiyorsun.
Bu. Fotokopi mi?
Ve belki dükkan açacaksın aşağıya gidip.
He?
He?
Müdürüm, müdürüm de kafa dikiliyor.
Sabah demiş ya.
Benim müdür mü? Müdürün, müdürün işi o, dikilmek.
Vedat abi daha gelmedi.
Evet şimdi kabul ediyorum, bizim kestiğimiz conta dandik bir contaymış.
İşte bizim evde yağ tenekeleri var, bir getireyim lazım mı?
Getir abi. Çöp atana kadar getir buraya.
Tam masarat vardı, onun şey yoktu. Şimdi kapakçısı bulamadık. Kaç sene önce var, ben o zaman çocuğum. Böyle yaptırdık. Bir altı yedi sene rahat yani arabanın kapak V altı yedi turboydu makine.
Akşam şöyle bir tane Honda geldi. Küçük bir tane spor. Tavanı falan açılmıyor.
Tamam.
Ne iki yüz elli bilmem bir şey diyor arabaya. Tek kapı.
Hiç bilmiyorum onları.
Kompresörcüde bir iş yaptırdı. Geri geri çıktı, olduğu yerde döndü araba böyle. Cayır cayır döndü yani. Ben korktum benim arabaya vuracak. Ve gelip sürekli gelip buralarda dönüyordu yani.
Eski mi?
Hı?
Akşam gittim yanına.
Eski mi?
La oğlum derdin ne sen dedim. Contayı yakmayacak mı dedim. Ustası Bağdat'tan dedi. Bir daha yaparsın dedi. Yani o arabanın contasını biz yapmıştık yani.
Ya ta ne zamandan.
Güzel.
Usta balık mı bir daha yaparsın.
Ya ben kendim bile puan veremem yani o cont, arabaya cont, kesme conta kullanılacağı yani. Olan aşağıda esnaf öteki yazmasın.
Evet. Şimdi üretilen contalar da pek. Adamlar so soba boyası sürüp takıyor. Güzel olarak. Contayı takıyorlar, takarken boya sürüyorlar.
Adam silikon süren var. Geçen bir tanesi geldi manifolda şu karton var ya ondan kesmiş göndermiş.
Hadi şimdi test zamanı.
Okey mi abi?
Okey abi. Çok güzel.
Şey değil abi. Bu böyle herhalde. Bu yönleri var mı bakalım. Bu böyle. Bunun gerçek yönü burası. Tamam mı abi? Böyle. Bak tamam mı?
Tek yön oturuyor.
İstersen işaret vurayım mı?
Vur vur. Usta sen vur.
Şurada küçük bir tornavida vardı ya, ince bir çizgi var. Ha, onu ver abi.
Abi ama şu delik karşılamıyor.
O karşılar abi. Tamam mı?
Hı. Tamam abi.
Şimdi ben şöyle ben çizgi çekiyorum. Bak bu şey tarafına geliyor.
Bu oraya gelecek.
Boru tarafına geliyor. Tamam mı? Çarpı işareti koy. Boru tarafına gelecek bu.
Teşekkür ederim.
Şey değil abi.
Tamam, teşekkür ediyoruz abicim. Hayırlı işler.
Rica ederim abi. Şimdi şey alıyoruz değil mi parasını?
Tabii tabii.
<laughs> Sonra.
Abi bir şey daha soracağım. Sizden sonra bu işi kim yapacak?
Bizden sonra.
Emekli olup bıraktıktan sonra.
Ben yapacağım.
Sen, sen yap.
Ben, ben yapamam.
Niye çekiyorsun o zaman?
<laughs> Bak yaptığım contaları göstereyim. Silindir kapak contalarını sana bak.
Göster abi.
Bakabilirsin. Bak bunlar eskisi, tamam mı?
Bunları sen mi yaptın yoksa bunlar üstünden çıkan mı?
Bak şu orijinali.
Tamam.
Bu da orijinali. Bak şunlar bizim yap, bu bizim yaptığım el yapma.
Bunu sen elde yaptın.
Bu bizim yaptığımız el yapımı. Saat bunlar. Bak bu Amerikan arabası.
Vay be.
Elde
Hmm.
Ve
yapılan.
V
altın.
V altı bak.
altının.
Buna benzer contalarımız var abi.
Abi çok iyi.
Evet. Bak bunlar hepsi bizim kendi el yapımız. Bunlar orijinal şablon olarak gelen yapılan contalar.
Ee, contayı kesebilmek için orijinal conta geliyor.
Evet.
Burada şablon çıkartıp kesiyoruz.
Aynen öyle.
Tamam abicim. Bir telefon numarası söyleyebilir misin abi?
sıfır beş yüz otuz beş beş yüz kırk sekiz yirmi dokuz yetmiş üç.
Evet. Evet. Bir de adres söylersin abi.
Otosanayi sitesi ikinci cadde otuz beşinci sokak No yirmi dokuz.
Şaşmaz. Teşekkür ediyorum abi. Sağ olasın.
Rica ederim abi. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar conta videomuz burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. Contacı abimize de e, yüz elli T L ödedik. Silikon şey mantar conta için. Abi oraya niye koyuyorsun arabayı ya? Mantar conta için yüz elli, saç conta için de elli T L ödeyerek toplamda iki yüz T L verdik.